Rabbim beni ince ince işle, inşa et vahyinle. En güzel, en kıymetli rızkından, vahyinden besle beni. Doldur, doyur içimi, içimin boşluklarını vahyinle. Beni sabırla terbiye ederken benden umudunu kesmiyorsun. Ben umudumu benden kestiğim anda bile. Kesiyorum başkalarından ümidimi. Çünkü onlar senle benim arama girenler. Sana sade, sana rızık olsun diye Ya Rabbi bana Kur'an'ını gönderdin, vahyini gönderdin, en güzel Kevser'ini gönderdin, en güzel nimetini gönderdin. Bu nimeti görüp, idrak edip, bu nimetle hayatımı tamamlamayı bana nasip eyle. Beni bu tercihimden öteri Ya Rabbi destekle. Yerde, gökte ne kadar askerim varsa bu konuda beni lütfen destekle. Sonu gelmeyecek hülya ve hayallerden beni uzak eyle. Beni kınayanlardan uzak eyle beni. Benim kınadıklarımdan imtihan etme beni. Olmasını dilediğin yerde bulundur beni. Durmam gereken yerde durdur beni.